Merhaba, ben Fatih. Gün içinde birçoğumuz yoğunluktan dolayı gündemi takip edemiyor veya önemli bir gelişmeyi günler sonra öğreniyoruz. Kanalımda günlük olarak paylaşacağım gündem detaylarını izleyerek o güne dair tüm önemli gelişmeleri takip edebilirsiniz. Günün detaylarına geçmeden önce abone olarak kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Ülkemizde bugünkü yeni vaka sayısı 2529, vefat sayısı 87, iyileşen hasta sayısı 2215. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki devlet erkanı, Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 82. yıl dönümü nedeniyle Anıtkabir'i ziyaret etti. Dağlık Karabağ bölgesinde ateşkesin sağlanması için ortak bir bildiri imzalandı. ERMENİSTAN yenilgiyi kabul etti. AZERBAYCAN ve ERMENİSTAN arasında ateşkes ilan edildi. Tanınmayan Karabağ Başkanı Arutyunyan, çatışmalar aynı hızla devam etseydi birkaç gün içinde Karabağ'ın tamamını kaybedecektik, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan atama kararına göre Hazine ve Maliye Bakanlığı'na Lütfi Elvan atandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, damadı Berat Albayrak'ın istifasını 27 saat sonra af talebi kabul edildi diyerek onayladı. İsveç'in Malmö kentinde İslam merkezine bağlı camiye mektup içerisinde tehlikeli madde gönderildi. Meksika'daki sel felaketinde 9 kişi hayatını kaybetti. Danimarka'da mutasyona uğramış Covid-19 virüsü nedeniyle 17 milyon vizon toplu mezara gömüldü. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 10 Kasım 1938'deki vefatının 82. yıl dönümünde Fenerbahçe Kulübü Ülker Stadı'nda saygı zinciri oluşturdu. Ordu'nun Aybastı ilçesindeki ortaokulda bir öğretmenin Covid-19 testinin pozitif çıkması üzerine eğitime 4 gün ara verildi. İBB burs sonuçları kurumun resmi internet sitesi üzerinden erişime açıldı. Bugün dolar 8,14 Türk Lirası.